Türkiye Cumhuriyeti Kur'an kursunu kuruyor. Adam dini yıkıyor, İmam Hatip'i açıyor. Öyle mi? Adam dini yıkıyor, Doğu klasikleri namı altında İsmet İnönü, Gazali'nin, Geylani'nin kitaplarını basıyor. Milli Eğitim Bakanlığı basıyor bunları. Serisinin adı da şu, Doğu Klasikleri diye. Dini yıkıyor ama bu arada Doğu klasikleri namı altında Geylani'nin, Gazali'nin, İbn Sina'nın vesaire kitapları basılıyor. Niçin anlamıyorsun? Çünkü dini elinden alınca çocuk bile oyuncağını alırsan ağlar ya, oyuncak bu. Din alırsan, ha bu sefer tamamen alırsan bütün bütün sana hücum eder. Ona da düşman zaten o eser ama o bu asırda çare olmadığını çok iyi biliyor. İsmet İnönü ve Mustafa Kemal kadar tesettürün ne olduğunu bilen insan ancak Bediüzzaman'dır. Başka kimse bilmez. Onlar kadar tesettürün, şairin, mezar taşlarının ezanı ne olduğunu Müslüman bilmez. En iyi onlar biliyor. Çünkü çok iyi bildiği için ona en büyük düşman kabul etti. Çok iyi işlevi var onun. O şairinin ne işlevi olduğunu çok iyi biliyor adam. Ve şimdi o kadar acayip bir Müslüman bir hale gelmiş ki kendi kendi ayağına kurşun sıkar gibi kendisini tahrip edenlere yardım eder tarzında davranıyor. Risale-i Nur'a baktığınız zaman niçin emrettin? Çıktığı yere bakın. Çıktığı tarihe bakın. Kime karşı çıktı? Bak şimdi ne yapıyor mesela adam? Aynı zındıka komitesi, aynı yerden kaynak alan dinsiz, imansız, zındıkayı bırakmış, İsrail'i bırakmış, Risale-i Nur'u içine parmak karıştırarak, kelimeler sokarak bak Bediüzzaman ne diyor diyor, yalan ve iftira yapıyor. Ve din kisvesi altında. Dini tamir davasında din tahripçileri. Cümlemi bir daha söylüyorum. Dini tamir davasında din tahripçileri. Aynı kaynaktan besleniyorlar. Kur'an hakkında yaptığı tarifi Risale-i Nur için böyle diyor diye, Risale-i Nur'a Risale'ni tarif ediyor diye ustada ve iftira ediyor adam. Aynı kaynak. Niçin buna ihtiyaç duyuyor Mehmet'im ve arkadaşlar? Niçin adam buna ihtiyaç duyuyor? Hiç düşünmüyor musun? Yalana, iftiraya niçin ihtiyaç duyuyor? Kur'an'ı arş-ı azamdan, arştan, levh-i mahfuzdan, ismi azamdan, her ismin mertebe azamından tarifi var ya, bunu Kur'an demiyor, kaldırmış. Risale-i Nur için diyor, arş-ı azamdan, levh-i mahfuzdan, her ismin mertebe azamından geldiği için diyor, vahidir diyor. Risale-i Nur için diyor. Buna niçin ihtiyaç duyuyor?
Çünkü çok iyi biliyor Risale-i Nur'u. Bak Mustafa Kemal, İsmet İnönü tesettürü çok iyi bildikleri için, şairi çok iyi bildikleri için mezar taşlarını bile yok ettiler. Mezar taşlarını da şehirde lağım kanalları yaparken o taşları orada kullandılar. Ustad kendisi diyor tarihçiler. Yani bir bez parçası o Müslümanın zannettiği gibi bir bez, Müslüman ha, Müslüman bez parçası zannediyor. Tesettürü sırf saçı örttüğünü zannediyor. İnsanın hissiyatını nasıl örttüğünü, nasıl sisteme koyduğunu bilmiyor. Yani psikoloji boyutunu bilmiyor. Adam 4 milyon boşuna mı astı? Dersim'i, Alevileri, bak Alevi Parti CHP niye sahip çıkmıyor? Dersim katliamına niye efendim katliamına taraftar? Çünkü Dersim'de Aleviler gitmedi ki. Dersim'de Allah Resulü'nün soyu vardı. Seyitlerdi onlar. Seyit, Seyit. Seyitler orada toplanmıştı. Kaçmışlardı. Hep katliama uğramışlardı. Anadolu'dan şurada. Toplanmış, toplanmış.